Dünya tarihine damga vurmuş büyük liderlerden biri Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Onu yalnızca bir milletin kurtarıcısı olarak değil, çağının çok ötesinde bir devlet adamı olarak tanımlayan sözler dünyanın dört bir yanından gelir. A B D Başkanı Roosevelt Atatürk için şöyle der: "O yalnızca sizin değil bütün dünyanın büyük lideridir." İngiltere Başbakanı Churchill ise savaşın en acı günlerinden sonra bile ona hayranlığını saklamaz. Barışa bu kadar saygı duyan bir lider çok az görülmüştür. A B D Genelkurmay Başkanı Douglas MacArthur'un sözleri nettir. Atatürk, çağımızın en büyük komutanlarından biridir. Yunanistan Başbakanı Venizelos bile bir zamanların düşmanı Atatürk'ü Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterirken şöyle yazar: "Bu büyük adam barışın gerçek savunucusudur." Ve Kennedy'nin tarihi cümlesi: Atatürk modern dünyanın ender yetiştirdiği bir liderdir. Dünyanın farklı coğrafyalarından yükselen bu sözler tek bir gerçeğe işaret eder. Atatürk sadece bir ulusun kaderini değil, bütün insanlığın saygısını kazanmış bir liderdir.